Derece yapmak isteyen öğrencilerin bu soruyu mutlaka görüp çözmelerini istiyorum. Hemen problemimizin çözümüne bakalım. on altı üzeri bir çarpı on altı üzeri eksi x çarpı beş üzeri bir bölü x eşittir yüz şeklinde sorumuzu parçalayabiliriz. Daha sonra on altı bölü on altı üzeri x çarpı beş üzeri bir bölü x eşittir yüz şeklinde de yazabilirim. Şimdi biraz daha düzenleyelim. beş üzeri bir bölü x bölü on altı üzeri x eşittir yüz bölü on altı olur. Şimdi her iki tarafın logaritmasını alalım. Logaritma beş üzeri bir bölü x bölü on altı üzeri x eşittir logaritma yüz bölü on altı olur. Bölümün logaritması farkın logaritmasına eşittir. Logaritma beş üzeri bir bölü x eksi logaritma on altı üzeri x eşittir logaritma yüz eksi logaritma on altı olur. Logaritma fonksiyon özelliklerini kullanalım. bir bölü x'i başa aldım. Logaritma beş eksi x'i başa aldım. Logaritma on altı eşittir logaritma onun karesi eksi logaritma on altı olarak yazabilirim. Her tarafı x ile çarpalım. Logaritma beş paydadan kurtarıyorum. Eksi x kare logaritma on altı eşittir. Burası iki gelecekti. iki eksi logaritma on altı ve buraya da x yazabilirim. Şimdi eşitliğin sol tarafındaki ifadeleri sağ tarafa taşıyalım. İşaret değiştirelim. X kare logaritma on altı artı iki, par, iki eksi logaritma on altı x eksi logaritma beş eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denkleme dönüştü. Yani ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki bir denkleme dönüştü. Biraz daha çalışalım. Daha sonra köklerini bulmak için diskriminant metodundan faydalanacağım. Şimdi x kare logaritma on altıyı nasıl yazalım? iki üzeri dört yazalım. Logaritma iki üzeri dört artı iki eksi logaritma iki üzeri dört x eksi. Şimdi logaritma beşe bakalım. Logaritma beş eşittir logaritma on bölü iki şeklinde yazılabilir. Bu da yine logaritma on eksi logaritma iki demektir. Logaritma on bir eksi logaritma iki olur. Demek ki logaritma beş gördüğümüz yere de bir eksi logaritma iki yazacağız. bir eksi logaritma iki eşittir sıfır şeklinde yazabilirim. Şimdi buradan e, dördü başa alalım. dört x kare logaritma iki olur. Artı iki eksi dört logaritma iki x eksi bir eksi logaritma iki eşittir sıfır şeklinde olur. Sorumuzu biraz daha düzenlemeye çalışalım. Şimdi burada e, diskriminant aldığımız zaman b kare eksi dört a c gelecek. Hemen şurada e, bir ifadede değişiklik yapabilirim. dört x kare logaritma iki e, eksi dört logaritma iki eksi iki yazalım. Buraya da x dedik. Buradaki parantez içerisindeki ifadelerin yerlerini ve işaretlerini değiştirdim. Eksi bir eksi logaritma iki eşittir sıfır olur. Şimdi e, diskriminant eşittir b kare eksi dört a c'ye göre diskriminant değerlerine bakalım. B kare dediğimiz şey eksi dört logaritma iki eksi ikinin karesi. Eksi dört yazdım. A'nın değeri dört logaritma ikidir. C'nin değeri eksi bir eksi logaritma iki şeklindedir. Eşittir. Buradan dördün karesinden on altı gelecek. Birinci terimin karesi on altı logaritma ikinin karesi. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı diyoruz. Buradan da artı on altı logaritma iki gelecek. Artı e, eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. İkilerin çarpımı evet sekiz, on altı. on altı logaritma iki gelecek. Daha sonra ikinci terimin karesinden de ikinci terimin karesinden de burada artı dört gelecek. Evet, artı dört yazdım. Eksi dört ile dördü çarptık on altı. E, bu ifadeyi eksi bir ile çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımından da artı gelecek. on altı logaritma iki olur. Şimdi on altı logaritma iki eksi logaritma iki ile çarpacağız. Eksi on altı logaritma ikinin parantez karesi olur. Şimdi burada uygun sayılara bakalım. Sadeleşecek uygun sayılar. on altı logaritma ikilerin kareleri sadeleşti. Burada on altı logaritma ikiler de sadeleşti. Geriye dört kaldı. Buraya dört kaldı. Demek ki diskriminant değerimiz dört. dört sıfırdan büyük olduğu için x bir ve x iki değerlerine bakacağız. X bir virgül iki eşittir. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a formülümüz buydu.
Peki x bir ve x iki nasıl yazacağız ona bakalım. Eşittir. B dediğimiz şey hemen şuradan bakıyoruz. Eksi parantezinde dört logaritma iki eksi iki şeklindedir. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Dolayısıyla dört logaritma iki eksi iki yazdım. Artı eksi diskriminant değerimiz dörttü. Bölü iki çarpı a'nın değeri dört logaritma iki şeklindedir. Daha da düzenleyelim. dört logaritma iki eksi iki artı eksi diskriminant değerimiz dört dışarıya iki olarak çıkacak. Bölü iki çarpı dörtten sekiz logaritma iki olur. Şimdi buraya kadar geldikten sonra x bir ve x ikiye bakalım. x bir eşittir dört logaritma iki eksi iki artı iki bölü sekiz logaritma iki olsun. x iki değerimize bakalım. Yine dört logaritma iki eksi iki eksi iki bölü sekiz logaritma iki olur. Buradan eksi iki artı iki birbirini götürecek. dört logaritma iki bölü sekiz logaritma iki kalır. Logaritma ikiler de gider. dörtler dört ve sekiz de sadeleşir. bir bölü iki kalır. Şimdi x iki değerine bakalım. dört logaritma iki, dört logaritma iki eksi dört bölü sekiz logaritma iki olur. Her tarafı dört parantezine alalım. dört parantezine aldım. Logaritma iki eksi bir bölü dört çarpı iki logaritma iki olur. dörtler birbirini götürsünler. Logaritma iki eksi bir bölü iki logaritma iki olur. Şimdi buradaki ifade sıfırdan büyük. Bu ifademiz de sıfırdan küçük bir sayı değeri olduğu için e, problemin çözüm kümesi bir bölü iki şeklindedir.